Hepinize merhaba arkadaşlar. En son olan videomdan sonra yeni bir video daha çekmeye karar verdim. Bu videomda Brawl Stars'a yeni gelecek güncellemenin bir haritası var. Onunla ilgili hemen şey yapacağım. Videoyu durdurdum ben zaten. Kendi tabletimde olan videoyu. Hemen baktığımızda burada çok net gözüküyor ki bak burada Sandy ile ilgili bir yer var. Burada Sandy'nin bir kostümü var. Burada uçan halı var. Burada da beşikte Sandy sallanıyor. Burada da cinler için bir giriş yeri var. Burada parşömenler var. Burada Tara'nın gözü var. Gözüne benzer bir şey var. Fark ettiyseniz burada evet taralı bir çanta gibi bir şey var.
Çantası.
Orada altında tekerleri olan. Ondan sonra burada yine bir giriş var. Burada bir taç var arkadaşlar. Yere düşmüş bakın. Ucunda görseniz bir taç var. Burada da Sandy'nin kafasındaki o mavi yıldızlı şey var. Daha sonra baktığımızda taşlar, çok garip taşlar var. Burada saman gibi şeyler var. Variller var. Burada şeyler var. Neydi onun adı?
Bomba.
Bomba gibi bir şey var. Bomba ne ya? Bana bomba ne, kafamı karıştırdı. Şurada vazo falan var. Baktığımızda burada cinin kafasına benzer bir şey var ve içeride cinli şeyler var. Cinin lambaları var. Hemen video devam ettiğimizde başka bir harita buldu. Harita ilerliyor. Gördüğünüz gibi sen de orada sallanıyor.
Güzele benziyor bunun.
His age, and genuinely, he should have been replaced by a robot years ago. His main attack is multiple snowballs at his enemies.
Arkadaşlar burada korona falan var.
And his super is like a snowblower that blows brawlers away.
Arkadaşlar burada biraz daha genişlen geldi. Burada da bir şey, oradaki taç yokmuş arkadaşlar. O halının deseniymiş. Burada yine büyükmüş. Ah! Abi bak! Spike'ın yüzü var.
Hı.
Çantanın içinde gizli bir Spike yüzü var. Daha sonra burada fazla bir değişiklik yok. Burada garip bir yer var. Sen de uyuyor. Elinde biberon var.
Burada kapatılmış halılar var.
Evet, burada halılar var böyle. Parşömenler
Burada cinin şeyi var. Lambası.
Lambası değil ya. Arkadaşlar burada Spike'ın yüzünü gizleyerek koymuşlar. Güzel gibi.
Gördüğünüz gibi kardan bir şey atıyor böyle bir blok atıyor.
Şöyle bakalım.
Will be our first chromatic brawler and a guaranteed drop in the Brawl Pass, but he's also available for everyone else at legendary probability.
Arkadaşlar Mortis'e bir kostüm geliyor. Efso, Efso diyorum yani.
Şu arkadaş.
Alright, let's talk about skins.
Ve arkadaşlar Mortis'in kostümü.
Frank, what do we have coming?
Mortis'in atışını inceleyelim. Bir kara delik atıyor. Arkadaşlar şurada da bir göz var. Fark ettiyseniz minik. Burası sallanıyor zaten şunlar. Ah! Abi sen de gitmiş. Abi bir şey keşfettim bu haritayla ilgili. Oyunda sen de olduğunda buradaki sallanan Sandy gidiyormuş. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Burada sallanan bir Sandy vardı. Oyunda şu an bir Sandy var. Hatta bir tane Laz'ın videolarında görebilirsiniz. Bir adam videolar yapıyor. Burada da Bir tane haritada burada DJ Frank var. Frank'i aldığında oradaki DJ Frank kayboluyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada da o yatan Sandy burada karakter olarak Sandy alındığı için kayboluyor.
In May.
Bakın.
So first we have Rogue Mortis. Yes, you heard that right.
Galiba cin mortis gibi bir şey galiba, bilmiyorum.
Mortis skin. Then we have Guard Rico,
Bak orada falan.
Ondan sonra Hayalet Rico var.
Tropical Sprout, and to celebrate Supercell's 10-year anniversary, we're gonna give you a free skin on the day of the
Ve Sprout kostümü var.
Burada fazla incelenecek bir şey yok.
update, Barbarian King.
Ve çok garip bir kostüm daha var.
Barbar Kral falan var.
It's a very happy 10-year birthday present for Supercell.
Bahçe Bull diye güzel diyor.
Be sure to grab it and download the update.
Bu videomuz kısa olacak biraz.
Pins are coming to Brawl Stars. Pins are
Evet arkadaşlar, incelediğimizde burada kızgın bir Colt var. Kızgın bir Shelly var. Kızgın bir Spike var. Burada da üzülenler, kızanlar, gülenler, üzülenler, sevinenler ve kızanlar var. Kızanlarla şu çok Spike garip olmuş. Gülenler de işte şu çok daha tatlı olmuş.
Spike var mı? Spike.
Bak Spike şurada. Crow var arkadaşlar. Leon yok şu an, fark ettim. Brock var şurada bir. Em gülüyor oradan. Aha bak arkadaşlar, şurada Leon var ama o da ağlıyor galiba. Çünkü burada ağlayanlar kısmı var. Baktığımızda Jackie var. Sürpriz yok herhalde burada. Ay ne yazık.
Rico var.
emojis that you can collect, and they can be used in
Emojiler gelecek. Bunu çok merak ediyorum.
Ha, şimdi burada da burası yeni bir harita mı? Hayır, eski bir harita. Bir harita. Arkadaşlar bakın, her yerde neredeyse Spike'ı gizliyorlar. Bunu her zaman kanıtlayabilirim. Birincisi burada gizlenen bir Spike yok ama arkadaşlar şuradaki şeye dikkatli bakarsanız videomu durdurarak orada bir şey çıkıyor bazen. Poco'nun kafası çıkıyor ve Spike'ı yine buraya gizleyerek koymuşlar oyun periş oyuncak olarak. Burada toplar falan var. Manasını anlamadım ama.
shot as Hot Zone.
Arkadaşlar sıcak bölgeye benzer bir şey daha geliyor.
Yes, you hear that right.
Çok mutluyum.
Hot Zone is gonna come back on update day for limited
Evet arkadaşlar, tam bahsedemedim. Bu sıcak bölgeye benzeyen bir şey, evet. Bu bölge ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Bu bölge çok fazla oynanırsa arkadaşlar.
Abi burada kendi kendine var. O
Ya o çıkar var ya orada. Burada da var. Evet arkadaşlar, bu yeni sıcak bölge çok beğenilirse arkadaşlar bu harita kalıcı olarak kalacakmış. Ben buna sevindim.
about 3 weeks, we think. We made some small changes here and there, and we are really curious and excited to see
Mr. B var.
İzlemeye devam edin.
Ya orada da yeni
Zaten 5 dakika oldu bile. Evet arkadaşlar, hemen kostümleri inceleyelim. Bu bir sağlıkçı gibi duruyor ama emin değilim. Ya cin çok kötü olmuş. O tatlı cinden bir alaka kalmamış ama güzel yine kostüm. Ya bu biraz çakma gibi geldi Summer Pam. İğrenç gözüküyor. Çok açık saçık.
karakter söylemek kötü cin var. İnanmıyorum.
İnanmıyorum ben de.
Evet arkadaşlar, yeni gelecek karakter. Arkadaşlar bakın, karakteri inceleyelim. Rico'nun gözü var. Sprout'un düğmesi var. Sonra burada Robo Mike'ın eli var. Arkadaşlar bir daha böyle detaylı bir anlatım bulamayabilirsiniz. Ayakları falan var. Garip bir şey. Burada bir bilekliği var ama ondan önce eli
Orada abi ayağı bilekliği var ayağı.
bilmiyorum.
Şöyle bir tane
Ve ultisi ne hala çözemedim.
Herhalde kendini kopyalıyor.
Evet arkadaşlar, ekran resmini çektim. O kadar güzel ki. Arkadaşlar bence ben karakteri beğendim.
Burada çıktı var.
Karakteri beğendim ben. Arkadaşlar atış şekli bir değişik böyle bir şey üstünden geçer gibi.
Bir elektrik atıyor, şurada patlıyor onlar.
Sonra
Selam megan.
Arkadaşlar ultisini fark edemedik.
arkadaşlar o üst şeyden geçiyor elektrik toplar, ileride birleşip patlıyorlar.
Burada videoyu bitiriyorum.